Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle ayva tatlısı yapmışken çekip göstermek istedim. İlk olarak şöyle ayvalarımızı alıyoruz. Dış kabuklarını güzel bir şekilde doğruyoruz. Daha sonra bunları tavanın dibine ben yerleştirdim. Yanma olmasın diye pişme sürecinde. Hepsini doğradıktan sonra şöyle ikiye ayırıyoruz. İç kısımlarını temizliyoruz. Diğer kısımlarını da böyle tavaya güzel bir şekilde tencereye diziyoruz. Daha sonra üzerine toz şeker ekliyoruz. Ben bir yemek kaşığı ekledim hepsine. Güzel şekilde tatlı olsun diye üzerine nar çiçeği ekledim. Kırmızı rengi versin diye. Şöyle 2 su bardağı su kullandım ben ama isterseniz ölçünüzü azaltabilirsiniz. Ayva sayınıza göre değişiyor artırıp ve eksiltmek. Daha sonra pişme sürecini bıraktık. Kısık ateşte kendi kendine ben bıraktım. Böyle kaynadıkça ara ara baktım. Daha sonra iyice bir kaynamaya çıktı ve daha sonra bunları ters çevirip diğer kısımlarını da pişmesini sağladım ve renk alması için. Kısık ateşte aynı şekilde suyu çekene kadar biraz devam ettim. Krem şantisini hazırladım. Bir paket krem şanti bana yetti. Daha sonra üzerlerine krem şanti geçip sunuma hazırladık. Tarçın son olarak da ekledik üzerine koku versin diye.